Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Türkiye'nin en ünlü ve lezzetli yemeklerinden bahsedeceğiz. Benimle mutfağa girmeden Türkiye'yi tam anlamıyla keşfetmiş sayılmazsınız. Hazır mısınız? Birlikte Anadolu'nun bereketli topraklarından sofralarımıza gelen bu eşsiz lezzetlerin sırrını keşfedeceğiz. Önce gözünüzü doyuracak sunumlar, sonra damağınızda kalacak tatlar. Bu videoda Türkiye'nin dört bir yanından en ikonik yemeklerini sizler için derledim. Her bir lokması tarih kokan bu lezzetler, yüzyıllardır süregelen bir geleneğin, bir kültürün en önemli parçaları. İlk durağımız, Türkiye denince akla ilk gelen lezzetlerden biri, döner. Bu eşsiz lezzet, yüzyıllardır süregelen bir gelenek. Yavaşça dönen şişte, özenle marine edilmiş etlerin ateşte pişmesi. Her bir dilim, ustalıkla kesilir ve lezzetini korur. Kokusu bile yeter insanı acıktırmaya. Dönerin bu cezbedici kokusu sokakları sarar ve herkesi kendine çeker. Dönerin lezzeti, kullanılan etin kalitesi ve ustaların özel baharat karışımlarında gizli. Her baharat, dönerin tadını bir üst seviyeye taşır. İncecik kesilen et dilimleri, lavaş ekmeğinin arasına özenle yerleştirilir. Her bir dürüm, adeta bir sanat eseridir. Yanına çıtır çıtır patates kızartması, közlenmiş domates ve biberlerle servis edilir. Bu yan lezzetler, dönerin tadını tamamlar. İster dürüm olarak, ister pilav üstü. Her iki şekilde de döner, damaklarda unutulmaz bir tat bırakır. Her haliyle bir başkadır dönerin tadı. Döner, her zaman ve her yerde keyifle yenir. Siz de evinizde dönerin tadını yakalamak isterseniz, tarif defterlerinizi hazırlayın. Kendi mutfağınızda bu lezzeti yaratmak hiç de zor değil. Yakında paylaşacağım özel döner tarifiyle sevdiklerinizi kendinize hayran bırakacaksınız. Bu tarifle dönerin sırrını keşfedeceksiniz. Sıradaki lezzetimiz, özellikle Akdeniz bölgesinin göz bebeği kebap. Akdeniz'in sıcak güneşi altında, mangal başında geçirilen keyifli anlar. Şişlere özenle dizilmiş etlerin közde yavaş yavaş piştiğini hayal edin. Her bir et parçası ustalıkla şişlere dizilir ve közde ağır ağır pişer. Kulağınıza gelen çıtırdama sesleri, burnunuza dolan is kokusu. Bu sesler ve kokular, kebabın lezzetini daha da artırır. İşte kebabın büyüsü de burada saklı. Kuzu, tavuk, Adana, Urfa. Her biri farklı bir lezzet deneyimi sunar. Her yörenin kendine özgü kebabı var. Her biri o yörenin kültürünü ve damak zevkini yansıtır. Kimisi acılı sever, kimisi sade. Baharatlarla zenginleştirilmiş kebaplar her damak tadına hitap eder. Ama ortak nokta hepsinin de damağınızı şenlendirecek lezzette olması. Kebap, sofraları neşeyle doldurur. Kebabın yanına en çok yakışanlar ise közlenmiş domates, biber, soğan ve lavaş ekmeği. Bu lezzetler kebabın tadını tamamlar. Bir de yanında ayran olursa değmeyin keyfimize. Ayran, kebabın yanında vazgeçilmez bir içecektir.
Üçüncü durağımız, Osmanlı mutfağından günümüze miras kalan bir lezzet şöleni, İskender Kebap. Dönerin üzerine dökülen sıcak tereyağı ve yoğurt, adeta bir lezzet patlaması yaratıyor. İskender kebapın olmazsa olmazı, özel olarak hazırlanan pide ekmeği. Kıtır kıtır pidelerin üzerine yerleştirilen döner, üzerine dökülen mis gibi tereyağı ve yoğurtla buluşunca, ortaya çıkan lezzet gerçekten tarifsiz. Bir de üzerine domates sosu ve pul biber eklerseniz, İskender kebapın hakkını vermiş olursunuz. Bu lezzeti tatmadan Türkiye'den ayrılmayın derim. Dördüncü durağımız, sokak lezzetlerinin kralı, lahmacun. İncecik hamurun üzerine, özenle hazırlanmış kıymalı harcın eşit şekilde yayıldığını düşünün. Fırında pişen lahmacunun mis gibi kokusu, insanı mest etmeye yeter. Lahmacun, çıtır çıtır haliyle, üzerine limon sıkılarak yenir. İsteğe göre marul, soğan ve maydanozla da servis edilebilir. Hatta dürüm yapıp içine ayran da katabilirsiniz. Lezzeti kat kat artıyor. Uygun fiyatı ve doyurucu olmasıyla da gönüllerde taht kuran lahmacun, Türkiye'nin en sevilen sokak lezzetlerinden biri. Mutlaka deneyin. Beşinci durağımız, özellikle kış aylarının vazgeçilmezi mercimek çorbası. Kırmızı mercimeğin soğan ve baharatlarla harmanlanarak özenle pişirildiğini düşünün. Sıcacık bir kase mercimek çorbası içinizi ısıtmaya yeter. Mercimek çorbası lezzetinin yanı sıra besleyici özelliğiyle de ön plana çıkıyor. Protein ve lif açısından zengin olan bu çorba hem sağlıklı hem de çok lezzetli. Üzerine bir kaşık tereyağı ve pul biber ekleyerek lezzetine lezzet katabilirsiniz. Yanına da çıtır çıtır ekmek dilimleriyle servis etmeyi unutmayın. Altıncı durağımız, Ege bölgesinin incisi, zeytinyağlı dolma. Üzüm yapraklarının özenle sarıldığı, pirinç ve baharatlarla lezzetlendirilmiş iç harcıyla zeytinyağlı dolma, gerçek bir lezzet şöleni sunuyor. Dolmanın lezzeti, kullanılan zeytinyağının kalitesi ve taze otlardan gelen aroma ile birleşiyor. Yanında bir dilim limonla servis edilen zeytinyağlı dolma, ferahlatıcı lezzetiyle de gönülleri fethediyor. Eğer siz de hafif ve lezzetli bir yemek arıyorsanız, zeytinyağlı dolma tam size göre. Yedinci durağımız, tatlı severlerin vazgeçemediği bir lezzet, baklava. İncecik yufkaların arasına özenle serpiştirilmiş ceviz veya fıstık parçacıkları. Üzerine dökülen şerbetin her bir katmana eşit şekilde yayıldığını düşünün. Baklava, sadece bir tatlı değil, aynı zamanda bir sanat eseri. Baklavanın lezzeti, kullanılan malzemenin kalitesi ve ustaların hünerli ellerinde şekilleniyor.
Her bir lokması, ağızda dağılan şerbeti ve çıtır çıtır yufkasıyla gerçek bir lezzet şöleni sunuyor. Eğer siz de tatlı krizlerinizi geleneksel bir lezzetle bastırmak isterseniz, baklava tam size göre. Son durağımız, bayram sofralarının vazgeçilmezi, kuzu tandır. Bu geleneksel lezzet, yüzyıllardır sofralarımızı süslüyor ve her bayramda aileleri bir araya getiriyor. Kuzu etinin özel olarak hazırlanmış tandır fırınında uzun süre boyunca pişirildiğini düşünün. Bu pişirme yöntemi, etin tüm lezzetini ve sulu dokusunu korumasını sağlıyor. Et, kemiğinden ayrılıyor ve ağızda dağılıyor. Bu yumuşaklık, tandır fırınının eşsiz pişirme tekniği sayesinde elde ediliyor. Kokusuyla bile insanı mest eden kuzu tandır, gerçek bir lezzet şöleni sunuyor. Her lokmada, tandırın derin aromalarını hissediyorsunuz. Kuzu tandırın lezzeti, kullanılan etin kalitesi ve tandır fırınının eşsiz pişirme tekniğiyle birleşiyor. Bu birleşim, her seferinde mükemmel sonuçlar veriyor. Yanında pilav, bulgur pilavı veya lavaş ekmeğiyle servis edilen kuzu tandır, doyurucu özelliğiyle de ön plana çıkıyor. Bu yan lezzetler, kuzu tandırın tadını daha da zenginleştiriyor. Eğer siz de özel günlerinizde misafirlerinize unutulmaz bir lezzet deneyimi yaşatmak isterseniz, kuzu tandır tam size göre. Bu eşsiz lezzet, her sofrayı bir şölene dönüştürüyor. Umarım bu lezzet yolculuğunda bana eşlik etmekten keyif almışsınızdır. Türkiye'nin zengin mutfağı sadece bu yemeklerden ibaret değil elbette. Daha keşfedilecek nice lezzet, nice hikaye var. Siz de bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve yeni videolardan haberdar olmak için zil butonunu açmayı unutmayın. Bir sonraki lezzet dolu videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.